Merhaba sevgili İnsan Mottosu dinleyenleri. Bugün bize incelemeniz için gönderdiğiniz kaynaklara derinlemesine bir yolculuk yapıyoruz. Ve konumuz belki de insan ilişkilerinin en büyük gizemlerinden ve en derin yaralarından biri: aldatma. Dışarıdan bakıldığında gayet mutlu görünen, yıllardır süren bir ilişki nasıl oluyor da bir aldatma haberiyle bir anda tuzla buz oluyor? Bugün bu gizemi çözmeye çalışacağız. Bize yolladığınız akademik makaleler ve tezlerdeki ipuçlarını takip edeceğiz ve göreceğiz ki katil genellikle hiç beklemediğimiz bir yerde ta çocuklukta saklanıyor olabilir.
Kesinlikle öyle bir yolculuk olacak bu. Amacımız sadece kim, ne zaman, nerede sorularını sormak değil, asıl amacımız bu davranışın arkasındaki nedeni anlamak. Gönderdiğin kaynaklar konuyu anlık bir heves ya da basit bir hata olarak değil, çok daha derinde, kişiliğimizin yapısında ve en erken dönem ilişkilerimizde kök salan bir dinamik olarak ele alıyor. Özellikle bağlanma stillerimizin bu denklemdeki rolü adeta bir dedektif romanının sonundaki o şaşırtıcı ifşa gibi.
Ve en önemlisi, bebekken annemizle kurduğumuz o ilk bağın yıllar sonra partnerimize olan sadakatimizle ne gibi bir ilgisi olabilir? İşte bu soruların peşine düşüyoruz. Okey, o zaman önce olay yerini bir inceleyelim. İncelediğimiz metinler, günlük hayatta eş anlamlı kullandığımız sadakatsizlik ve aldatma arasında önemli bir ayrım yapıyor. Bu ayrım, konunun psikolojisini anlamak için kilit bir nokta gibi duruyor.
Çok doğru bir başlangıç. Şöyle düşünebiliriz. Sadakatsizlik eylemin kendisidir. Yani bir ilişkide partnerlerin birbirine verdiği sözü, o duygusal veya cinsel özel alanı ihlal etme kararıdır. Aldatma ise bu eylemi gizlemek için örülen yalanlar ağı, sergilenen sahte davranışlar ve yaratılan o aldatmaca perdesidir. Biri suçun kendisi ise diğeri de suçun üzerine örtme çabası. Asıl yıkıcı olan da genellikle bu ikinci kısımdır.
Anladım, yani asıl yara eylemden çok o eylemi gizleyen ihanette saklı. Peki aldatmanın tek bir şekli var mı? Genelde akla ilk gelen cinsel birliktelik oluyor ama sanırım resim bundan daha geniş.
Çok daha geniş. Özellikle modern dünya ile birlikte sınırlar iyice belirsizleşti. Klasik olarak cinsel ve duygusal aldatmadan bahsederiz ama şimdi gönderdiğin kaynakların da altını çizdiği gibi çok büyük bir üçüncü kategori var: sanal aldatma.
Evet.
İnternet ve sosyal medya ilişkiler için adeta yeni bir mayın tarlası yarattı. Yapılan çalışmalar aktif sosyal medya kullanıcılarının aldatma eğiliminin daha yüksek olabildiğini gösteriyor.
Neden peki?
Çünkü sanal dünya hem ulaşılabilirliği artırıyor hem de aslında fiziksel bir şey yapmıyorum ki bahanesini yaratıyor.
Evet, o sadece konuşuyoruz savunmasını çok duyarız. Hatta kaynaklardaki bir sınıflandırma çok ilgimi çekti. Hayali eş seksi diye bir terim kullanılmış.
Bu, çopçatanlık uygulamaları ya da siteler üzerinden tanışılan biriyle yapılan cinsel içerikli sohbetleri, telefon veya internet seksini kapsıyor. Fiziksel temas yok ama ihanet var. Sınırlar gerçekten de ne kadar kayganlaşmış.
Kesinlikle. Ve bu durum aldatılan kişi için kafa karışıklığını daha da arttırıyor. Ortada somut bir şey yokken bu kadar üzülmeye hakkım var mı diye kendini sorgulamasına bile neden olabiliyor. Oysaki duygusal ve zihinsel yatırımın başka birine yapılması fiziksel bir temastan daha bile yıkıcı olabilir.
Peki şimdi gelelim o milyon dolarlık soruya. Neden? İnsanlar neden aldatır? Aklımıza ilk gelen mutsuz ve sorunlu ilişkiler oluyor. Ama kaynaklar diyor ki hayır, durum o kadar basit değil. Gayet huzurlu, sevgi dolu görünen ilişkilerde bile bu bir risk. Bu pek çoğumuzun varsayımını sarsan bir bulgu.
Çünkü aldatmanın nedeni her zaman ilişkinin kendisiyle ilgili olmayabilir. Bazen tamamen kişinin kendisiyle, kendi içsel dünyasıyla ilgilidir. Ve burada incelediğimiz araştırmalarda en net ayrışan faktörlerden biri cinsiyet.
Hı hı.
Genel bir resim çizersek kadınların daha çok duygusal tatminsizlik, görülmeme hissi, yakınlık ve anlaşılma arayışı gibi nedenlerle aldattığı görülüyor. Yani kadınlar ilişkide bulamadığı duygusal bir boşluğu doldurmaya çalışıyor.
Peki ya erkekler?
Erkeklerde ise motivasyonlar daha farklı bir yelpazede. Araştırmalar cinsel çeşitlilik ve yenilik arayışı, ego tatmini, risk almanın getirdiği heyecan.
Ve güç gösterisi.
Aynen öyle. Güç gösterisi gibi nedenlerin ön plana çıktığını gösteriyor. Elbette bu bir genelleme ve her birey farklıdır ama genel eğilim kadınların duygusal, erkeklerin ise daha çok cinsel ve bireysel güdülerle hareket ettiğini gösteriyor.
İncelediğimiz bir çalışmada Türkiye'de yapılan bir araştırmanın sonuçları vardı. Ve rakamlar arasındaki fark gerçekten dikkat çekici. Erkeklerin aldatma oranı %25 olarak bulunurken kadınlarda bu oran %11. Arada iki kattan fazla bir fark var.
Evet, büyük bir fark.
Gerçi aynı araştırmalar özellikle genç nesillerde bu makasın giderek daraldığına da dikkat çekiyor. Bu da ilginç bir sosyal değişim göstergesi.
Buradaki en büyüleyici açıklamalardan biri evrimsel psikolojiden geliyor. Bu yaklaşıma göre bu farklı tepkilerin kökenleri binlerce yıl öncesine, atalarımızın hayatta kalma stratejilerine dayanıyor.
Nasıl yani?
Şöyle düşünelim, binlerce yıldır erkeğin bilinç dışında yatan en temel sorulardan biri, bu çocuk gerçekten benim mi? Buna babalık belirsizliği deniyor.
Tabii.
Dolayısıyla cinsel sadakatsizlik erkeğin bu en temel biyolojik güvencesini dinamitliyor. Bu yüzden cinsel aldatmaya karşı çok daha sert ve öfkeli bir tepki veriyorlar.
Kadınlar için durum farklı o zaman.
Kadın içinse tarihsel tehdit daha çok kaynakların kaybı.
Yani partnerinin zamanını, enerjisini, yiyeceğini, korumasını ve desteğini başka bir kadına ve onun çocuklarına harcaması kendisinin ve kendi çocuklarının hayatta kalma şansını doğrudan tehlikeye atıyor. Bu yüzden kadınlar partnerlerinin duygusal olarak başka birine bağlanmasına, yani kaynaklarını başka yere yönlendirmesine karşı daha hassas.
Anladım. Yani özetle kadın için en büyük korku artık beni sevmiyor mu, beni terk edecek mi? Erkek içinse bana sadık mı, başkasıyla birlikte oldu mu? Bu durum aldatma sonrası verilen tepkileri de açıklıyor sanırım. Kaynaklara göre aldatılan erkeklerde yoğun bir öfke, hatta şiddet eğilimi görülürken kadınlar daha çok derin bir hayal kırıklığı ve kalp kırıklığı yaşıyor. Ama sonrasında ilişkiyi onarmaya, sürdürmeye daha açık olabiliyorlar.
Tam olarak bu. Hatta bir çalışmada erkeklerin aldatmayı affetme oranı sadece %6 olarak bulunmuş. Bu erkekler için durumun ne kadar onur kırıcı algılandığının net bir göstergesi.
Bu cinsiyet ayrımı ilginç bir katman sunuyor. Ama bana hala eksik bir şeyler var gibi geliyor. Çünkü bu aldatmayı sadece anlık bir ihtiyaç ya da evrimsel bir kod gibi gösteriyor. Oysa bazı insanlar için bu neredeyse bir davranış kalıbı, tekrarlayan bir döngü. Acaba bu eğilimin kendisi kişiliğimizin daha derin bir parçası. Mesela ilişki kurma biçimimizle ilgili olabilir mi?
İşte şimdi gizemin kalbine iniyoruz. Tam da bu sorunun cevabını bize gönderdiğin tezlerden biri veriyor ve konuyu doğrudan çocukluğumuza, yani bağlanma stillerimize bağlıyor.
Bağlanma stilleri.
Evet, bağlanma kuramı temelde şunu söyler. Bebeklikte bize bakım veren kişiyle, genellikle anneyle kurduğumuz ilişki, ilerideki tüm romantik ilişkilerimiz için bir şablon, bir zihinsel model oluşturur. Eğer o kişi bizim için güvenli bir üsse, yani ağladığımızda yanımızda, ihtiyacımız olduğunda duyarlıysa, ben değerliyim, insanlar güvenilirdir ve yakınlık güzel bir şeydir diye bir temel inanç geliştiririz.
Peki ya o üs güvenli değilse?
İşte o zaman işler karmaşıklaşıyor ve güvensiz bağlanma stilleri ortaya çıkıyor. Bunları üç ana karakter arketipi gibi düşünebiliriz. Birincisi güvenli bağlanan kişi. Onun iç sesi şöyledir: Ben sevgiye layığım, sen de güvenilirsin, yakınlaşmaktan korkmuyorum. Sağlıklı ilişkilerin temelidir bu.
Kulağa harika geliyor. Diğerleri
İkincisi kaygılı bağlanan. Onun iç sesi sürekli endişelidir. Beni gerçekten seviyor musun? Bak mesajıma hemen cevap vermedin. Kesin benden sıkıldın. Gidecek misin? Bu kişiler sürekli terk edilme korkusu yaşar ve partnerlerine adeta yapışarak onları bunaltabilirler.
Hmm.
Üçüncüsü.
Üçüncüsü ise bugünkü konumuzun baş şüphelisi, kaçınan bağlanan. Onun iç sesi ise yakınlık boğucu, bağımsızlığım her şeyden önemli, bana çok yaklaşırsan seni iterim der. Bu kişiler duygusal samimiyetten rahatsız olur ve biri fazla yaklaştığında hemen duvarlarını örerler.
Bir saniye. Bu kaçınan kişi kulağa tam da bir ilişki sabotajcısı gibi geliyor. Yani yakınlıktan ve bağlılıktan korkan biri. Bu durumun aldatmayla bir ilgisi olabilir mi? Kaynaklar bu bağlantıyı net bir şekilde kuruyor mu?
Bingo! İşte o, aha anı, tam olarak burada. İncelediğimiz tezdeki araştırma, bu stiller ile aldatma niyeti arasında çok net, istatistiksel olarak anlamlı bir ilişki bulmuş. Kaçınan bağlanma stili puanı ne kadar yüksekse, kişinin aldatmaya yönelik niyeti de o kadar artıyor. Bu aldatma düğümünü çözen anahtar olabilir.
Peki neden? Mantığı ne bunun? Yakınlıktan kaçan biri neden başka bir ilişki arayarak işleri daha da karmaşıklaştırsın ki?
Çünkü olay yeni bir ilişki kurmak değil, mevcut ilişkinin derinliğinden kaçmak. Kaçınan bağlanan bir kişi için ilişkideki samimiyet ve bağlılık arttıkça bu durum boğucu ve tehditkar gelmeye başlar.
Anladım.
Sorumluluklardan bilinç dışı bir panikle kaçmak için kendisi için bir tehdit oluşturmayan, daha yüzeysel, daha az bağlılık gerektiren, geçici başka bir ilişkiye yönelebilir. Bu, aslında mevcut partnerinden uzaklaşmak ve araya bir mesafe koymak için bilinç dışı bir manevra gibidir. Aldatma, o boğucu yakınlığı sabote etmenin bir yolu haline gelir.
Vay canına. Bu gerçekten de bütün resmi değiştiriyor. Yani aldatma her zaman yeni birini aramakla ilgili değil, bazen mevcut kişiden kaçmakla ilgili. Araştırmada başka ilginç detaylar da vardı. Mesela daha önce aldatmış kişilerin tekrar aldatma niyetlerinin ve kaçınan bağlanma puanlarının daha yüksek çıkması gibi. Bu resmen bir kısır döngü.
Evet, bu bir davranış kalıbı haline gelebiliyor. Ayrıca flört ilişkisindeki kişilerin aldatma niyetinin evli veya nişanlı olanlara göre daha yüksek çıkması da anlamlı. Bağlılık seviyesi ve resmiyet arttıkça bu niyet azalıyor gibi görünüyor. Ama en çarpıcı bulgulardan biri ebeveyn tutumlarıyla ilgiliydi.
Evet, o kısım çok ilgimi çekmişti. Özellikle mükemmeliyetçi baba detayı bu nasıl bir etki yaratıyor olabilir?
Tezdeki bulgulara göre baskıcı otoriter bir anne tutumu kişinin kaygılı bağlanmasını arttırırken, mükemmeliyetçi bir baba tutumunun doğrudan kişinin aldatma niyetini yükseltebildiği bulunmuş. Bu ilk bakışta alakasız gibi durabilir.
Gerçekten de öyle. Ama üzerinde düşününce, acaba mükemmeliyetçi baba figürü çocuğun sürekli bir performans anksiyetesi yaşamasına mı yol açıyor?
O asla yeterince iyi değilim hissi, belki de kişiyi bu onayı ve başarı hissini başka, daha kolay kazanılacağı yerlerde, mesela yeni bir flörtün getirdiği o ilk heyecan ve beğeniyle aramaya itiyor olabilir mi?
Mükemmel bir bağlantı kurdun. Tam olarak daha önce konuştuğumuz erkeklerdeki ego beslemesi motivasyonuna bağlanıyor. Eğer çocukluğunuzdan beri sürekli ulaşılması zor bir beklenti çıtasını geçmeye çalıştıysanız, yetişkinlikte de bu onayı dış kaynaklardan arama eğiliminiz olabilir. Mevcut ilişkiniz normalleştiğinde ve o sürekli alkış kesildiğinde, o alkışı yeniden duyabileceğiniz yeni bir sahne arayabilirsiniz. Aldatma o sahne olabilir.
Bütün parçalar şimdi yerine oturuyor gibi. Peki bu olduğunda, yani aldatma gerçeği ortaya çıktığında, perdenin arkasında ne yaşanıyor? Aldatıldığını öğrenen bir kişi ne hisseder? Kaynaklar bu deneyimi dayanılmaz bir acı ve yas süreci olarak tanımlıyor. Sadece bir hayal kırıklığı değil, adeta bir kimlik krizi.
Kesinlikle bir kriz. Çünkü aldatılan kişi sadece partnerine olan güvenini değil, kendi değerine, çekiciliğine, hatta muhakeme yeteneğine olan inancını da kaybeder. Nasıl göremedim, bende ne eksikti gibi sorularla kendini yiyip bitirir. Kaynaklarda, özellikle kadınlarda bu durumun travma sonrası stres bozukluğu, majör depresyon ve anksiyete atakları gibi çok ciddi klinik tablolara yol açabildiği belirtiliyor.
Erkeklerde durum nasıl? Onlar da aynı şeyleri mi yaşıyor?
Erkekler de benzer bir yüküm yaşıyor ama tepkileri farklılaşabiliyor. Yoğun bir öfke ve aşağılanma hissi ön planda oluyor. Özellikle durumu başkalarının öğrenmesinden, yani el aleme rezil olmaktan büyük bir utanç duyabiliyorlar. O %6'lık affetme oranını hatırlarsak, erkekler için bunun ne kadar büyük bir onur meselesi olduğunu görebiliriz. Aldatılmak onların erkeklik algısına doğrudan bir saldırı gibi hissedilebiliyor.
Ve sanırım bu acı verici gerçeğin nasıl öğrenildiği de sonucu çok etkiliyor.
Hem de nasıl? İncelenen makaleler en kötü ve en yıkıcı senaryonun kişinin yakalanması veya durumu bir üçüncü kişiden, yani bir arkadaştan, bir dedikodudan öğrenmesi olduğunu söylüyor. Bu aşağılanmayı katmerliyor. İlişkiyi onarma ihtimali bırakan neredeyse tek senaryoysa aldatan kişinin dürüstçe kendiliğinden itiraf etmesi. Bu en azından bir parça dürüstlük ve sorumluluk içerdiği için onarım için bir kapı aralayabiliyor.
Vay canına! Özetle bugün bir gizemi çözmek için yola çıktık ve gördük ki aldatma basit bir anlık hata olmaktan çok daha karmaşık bir olgu. Cinsiyetlere göre farklı motivasyonları var ve ipuçlarını takip ettiğimizde köklerin çocuklukta geliştirdiğimiz bağlanma biçimlerine, özellikle de yakınlıktan ve samimiyetten korkan, kaçınan stile kadar uzandığını gördük.
Burada altını çizmemiz gereken önemli bir nokta var. Amaç kimseyi bu kişi kaçıngan, kesim aldatır veya mükemmeliyetçi bir babası vardı, ondan böyle olduğu gibi basit denklemler kurmak değil. Bu bilgileri en başta kendimizi ve ilişkilerdeki davranış kalıplarımızı daha iyi anlamak için bir fener gibi kullanmak önemli. Neden belirli partnerleri seçtiğimizi, neden bazı ilişkilerde hep aynı sorunları yaşadığımızı veya partnerimizin davranışlarının altında ne yatabileceğini anlamak, farkındalık için ilk ve en önemli adımdır.
Bu da beni şu düşünceye itiyor. Madem aldatmanın kökleri sandığımızdan çok daha derinde ve genellikle bir yakınlık korkusuyla besleniyor
Aynen öyle.
ve madem kaynaklar aldatma eğilimini yakınlıktan kaçınmayla bu kadar net ilişkilendiriyor, o zaman belki de sadakatin panzehiri basitçe söz vermek veya kurallara uymak değil, belki de gerçek panzehir bir ilişkide partnerin için sığınabileceği, korkularını ve zaaflarını güvenle açabileceği o güvenli üs olabilmektir.
Hı hı. Karşılıklı olarak bu güvenli bağı inşa etmek, o yıkıcı döngüye karşı en etkili koruma kalkanı olabilir mi? Sanırım dinleyicimizin bu kaynaklardan çıkarabileceği en yapıcı düşünce bu. Üzerine düşünmeye değer.